İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Evet, şimdi geldiğimiz noktada da biz diyoruz ki birbirimizden e, sorumluyuz. Hepimiz e, o nedenle de e, ben e, çok rahatım, ben çok e, iyiyim, bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın gibi e, sözler de artık geçerliliğini yitirmiş durumda. Evet, biz şimdi yine bu ilk insandan yine bahsedeceğim. İlk insan e, tabii ki tehlikeler çok fazlaydı o insanların. Ondan dolayı zihinleri olumsuz, e, hep olumsuzluğa odaklıydı. Hep olumsuz düşünüyorlardı. Olumsuzluk çok hakimdi. Çünkü tabii bildiğiniz gibi hani anlattık daha öncesinden de yırtıcı hayvanlar, tehlikeler, e, barınma sorunları, işte hani mağaralarda yaşayan insanlar, e, bu olumsuzluk bize olduğu gibi gelmiş. Yani biz o atalarımızın olumsuzluğunu olduğu gibi taşıyoruz günümüzde de. E, çok rahat evlerimizde de bunları taşıyoruz. Hep olumsuza odaklıyız. E, bizim insanın beyni olumsuza odaklı. Hayatta kalmamız için bu gerekli. E, evet, çok gerekli. E, fakat e, olumlu düşünceyi de biz öğrenebiliriz. İşte doğru düşünme, e, sanat eğitimlerinde olumlu düşünmeyi öğrenmeyi e, hedefliyoruz. Yani olumlu düşünceyi nasıl e, öğrenebiliriz? Elbette ki bunu öğrenmek e, çok kolay değil. Çünkü ta ilk insandan beri bu olumsuzluk düşüncesi bizde var. E, o nedenle olumlu düşünce e, birkaç gün içinde olacak bir şey değil. En az e, bizim çalışmalarımızda doksan gün e, bir e, sürede e, bunları e, deneyimleyerek e, öğrenmek mümkün. Ve hayatımızı daha yaşanabilir ve daha e, kolaylaştırmak e, da mümkün.
Böylece e, olumlu düşünceye kendimizi e, odakladığımız takdirde e, birçok şeylerin değişeceğini de göreceğiz hayatımızda. E, yani cildimiz güzelleşecek en azından. E, daha huzurlu olacağız. E, ve e, etrafımızdaki insanlara yine faydamız olacak. E, çünkü e, sevgi de, nefret de, e, üzüntü de her şey yayılar, yayılarak ilerler. Yani e, bir suya taş atarsınız ve taş haleler halinde dönerek e, döner ve e, en sonunda bir yerde durur. Yani e, sevgi de insanlara bulaşıcıdır, nefret de insanlara bulaşıcıdır. E, kötü alışkanlıklar da insandan insana bulaşıcıdır. Yani biz e, her şeyimizle bir başka insana etki yapıyoruz. O nedenle bizim kendimizi e, değiştirmemiz, kendimizi olumlu hale getirmemiz e, çok önemli. Evet, dünyada sevilecek bir şey varsa bu da e, yaratandır. Yani biz kalu belada, yani ruhlar aleminde e, Allah dedi ki bize e, ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. E, evet dedik biz senin Rabbin, e, sen bizim Rabbimizsin dedik ve Allah'a söz verdik. Dünyaya geldikten sonra fakat e, biz bu dünyayı böyle hani annemizden, babamızdan, etrafımızdan aldığımız çeşitli duygular, düşünceler, bize ait olmayan şeylerle biz zihnimizi kirlettik, e, kirlettik ve e, yaratanı çok fazla hatırlamaz olduk. E, oysa ki dünyada sevilecek e, bir şey varsa o ilk şey yaratandır. E, yaratanla ne kadar irtibatlı halde olursak o kadar e, çakralarımız, yani bu e, enerjiyle uğraşan arkadaşlar da belki vardır. Çakralarımız o kadar e, açılacaktır. Bunu e, bildiğiniz gibi belki aramızda bilen arkadaşlar vardır. Bizim bedenimizde üç dolaşım sistemi olduğu biliniyor. Kan dolaşım sistemi, lenf dolaşım sistemi, bir de enerji dolaşım sistemi var. Yani son günlerde yapılan çalışmaları belki e, inceliyorsunuzdur e, kişisel gelişim alanlarında. İşte e, Theta Healing'ler, Ho'oponopono teknikleri var, Access Bars'lar var, e, çakralar, e, Kundalini Reiki var. E, bu tarz çalışmalarda çakralar, e, E F T var, e, çakralar açılıyor bedendeki. Evet, bizim bir de enerji bedenimiz var. Enerji bedenimiz. E, lenf dolaşım sistemi, kan dolaşım sistemi, bir de enerji dolaşım sistemimiz var. Bu da son zamanlarda e, bulundu, e, kanıtlandı e, Son, son zamanlarda olan gelişmelerden birisi yine. E, ve bu dolaşım sistemimiz, enerji dolaşım sistemimizin de e, açılması için e, yaratanla işbirliği yapıp yapmamız gerekiyor. Yani o kalu belada söz verdik biz yaratana. E, dedik ki ben sizin Rabbiniz değil miyim? Evet, sen bizim Rabbimizsin dedik. Ve burada sözümüzü tutamaz olduk bazı nedenlerden dolayı. E, işte bu e, çakralarımızı açma yöntemi de yine e, tam olarak e, sizlere hani söylenmese bile bu da e, e, yaratanla işbirliği e, projeleridir aslında. İnsanın bu bedende e, çakralarını açmak suretiyle. E,
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
şimdi geldiğimiz noktada e, dediğimiz gibi dünya e, maneviyata doğru e, tekrar dönüş yapıyor. Ve bunu da e, doğru ve düzgün, e, kaliteli bir şekilde yapmakta fayda var. E, çünkü e, bu işler ehil insanların elinde olmadığı takdirde birçok zararlara da e, sebep e, olabiliyor. E, o nedenle de e, doğru düşünme sanatı e, birebir e, İslam'ın e, yani Allah'ın e, kardeşlik projesi olan e, dünyadaki insanlar için e, öngördüğü projenin e, bir e, çalışma ayağı diyebiliriz. Doğru düşünme sanatı eğitiminde. E, klasik psikolojiden de biz faydalanıyoruz. E F T'den e, faydalanıyoruz. Duygusal özgürleşme teknikleri. E, Ho'oponopono tekniğinden de e, faydalanıyoruz. E, aslında Ho'oponopono tekniğinin de e, ne kadar e, e, İslam'daki e, estağfurullah e, kelimesiyle çok benzer olduğunu da e, tespit ettik ve bu biz çalışmalarımızda bu şekilde e, çalışmalarda yapıyoruz. E, Allah'a kendimizi affettirme çalışması e, ilk önce e, çok mühim olduğunu e, söyleyebiliriz. Bunu kendimiz bizzat e, uyguladık ve e, gerçekten e, Birçok insan e, ilaç kullanmadan kendisini e, tedavi edebildi. E, biz aslında burada e, doğru düşünme sanatıyla insanın kendini psikolojik olarak e, nasıl ayakta tutabileceğini, nasıl tedavi edebileceğini e, yol ve yöntemlerini de gösteriyor olacağız. E, tabii ki ilaç kullanımı e, biliyorsunuz e, dünyada da Türkiye'de de çok yaygın depresyon ilaçları. E, bunların birçoğu da e, gereksiz yere de kullanılan e, çok vakalar da var. E, şöyle diyebiliriz, biz hani bahsettik, üç tane e, dedik e, dolaşım sistemimiz var dedik bizim. Kan dolaşım, lenf dolaşım, bir de enerji dolaşım sistemimiz var dedik. Şimdi enerji dolaşım sistemimiz bizim duygularımızla, düşüncelerimizle e, kapanıyor. Yani biz olumsuz duygu ve düşüncelerle enerji dolaşım sistemimizi kapatıyoruz ve hasta e, bedenimizi hasta ediyoruz. E, hastaneye e, giden birçok kişinin aslında e, gerçekten hasta olmadığını, kendini duygularıyla ve düşünceleriyle hasta ettiğini de biliyoruz. E, duyguların ve düşüncelerin bedene yansıması e, şeklinde e, somatizasyon diyoruz buna biz. E, duyguların ve düşüncelerin bedene yansıması ve bedende bir e, hastalık meydana getirmesi. Midede, e, kalpte, işte boyunda e, ve dizde, bacak, her yerde bir e, ağrı meydana getiriyor. E, ve bu, bunu da yine doğru düşünme sanatı eğitimlerinde e, doğru düşünmeyi öğrenerek doğru bir şekilde e, hem bedenimize, hem ruhumuza, hem zihnimize e, açılımlar sağlayabiliyoruz. Ve bizzat bunların, e, bunun, e, bu çalışmanın çok faydalı olduğunu da e, sizlere söylemek isterim. Şimdi dünyada sevilecek bir şey varsa o da yaratan dedik. Bunu sadece biz değil, bütün dünyadaki e, sistemleri incelediğimizde, e, ayrıca ben ilahiyatçı da olduğum için e, hem psikoloji e, okuyorum, hem ilahiyatçıyım, hem halkla ilişkilerde e, okudum. E, bütün dünyadaki e, sistemlerin e, temelinde aslında e, Yaratan e, vardır ve yaratıcı fikri vardır. O nedenle de yani bunu açıkça dile getirilmese de e, bu böyledir. Evet, doğru düşünme yaratanın, yaradanın bu bedene kodladığı bir sistemdir. Yani bizim kendi bünyemizde bu sistem var. Biz kendi kendimizi e, tedavi edecek, kendi kendimizi onaracak bir sisteme de sahibiz. Çünkü e, her koşulda ve her şartta insan e, yaşayabiliyor. Hani avcı, e, toplayıcı dedik insanı. O, o devirde de insan yaşıyordu. Ama şu anda baktığımızda nasıl yaşıyor diye biz düşünebiliyoruz. Çünkü ben bir ay öncesi bir Frig Vadisi'ne gittim. Kütahya ve e, Afyon sınırında. İlk insanların yaşadığı bir e, şehirdi burası, Frig Vadisi. E, internetten araştırırsanız bakabilirsiniz. Allah'ım dedim, burada nasıl yaşamış bu insanlar? Hani e, biliyorsunuz bizim için en önemli şey hani e, banyo, tuvalet. Yani bunlar günümüz insanı için çok önemli. O devirde bunlar e, hani bütün koşullardan yoksun bir şekilde insanlar burada yaşamışlar. Demek ki her koşulda insanlar yaşam, yaşayabiliyor. Kendimizi onarma ve kendimizi tamir etme gücüne biz sahibiz. Kendi düşüncelerimizde, kendi duygularımızı e, olumlu hale getirebildiğimiz takdirde biz e, hem bedenen, hem ruhen, hem zihnen e, tedavi olmuş olacağız. Evet, e, aile ve çevrenin etkisiyle tasavvufçuların deyimiyle e, bizim e, tortu ile kaplanmış. Yani tasavvufçular böyle der. E, anneden, babadan, işte atalar çalışmaları var biliyorsunuz belki bugünlerde veya işte aile dizimleri yapılıyor. E, geçmiş e, travmaları silmek için bunları yapıyor, e, yapıyorlar birçok arkadaşlar. E, tasavvufçular işte tortu kaplamış derler. Yani yaratanla e, irtibatı insanın e, tortu e, şekline, e, tortu kaplamış ve e, insanın irtibatı yaratanla kesildiği zaman yarat, e, insan artık kendini e, huzursuz, mutsuz hissediyor ve umutsuz hissediyor. Ama bu huzursuzluğun sebebini de tam olarak bilemiyor. E, işte Toltek yasaları da e, aynı şeyi söylüyor. İncelediğimiz zaman e, aynı şeyi söylüyor. Onlar da diyor aynamız bulanık diyor. Mesela e, bu aynanın bulanık olduğunu söylüyor. Yani doğruyu görmek, görmeyi engelleyen bir bulanık ayna var ve insan bu bulanık aynadan dolayı doğruyu göremiyor. O nedenle de e, doğruyu bulamıyor, doğru düşünemiyor aslında. Evet. Amacımız, hepimizin amacı aslında nedir? Ee, ruhsal, zihinsel ve bedensel iyi olma halini yakalamak. Çocuklarımız iyi olsun, annemiz babamız iyi olsun, çevremiz iyi olsun. Ee, Mutlu, huzurlu olalım. Hepimizin aslında amacı e, aynı. Bütün e, insanlığın amacı bu. Ama e, bu amacımızı gerçekleştirirken neden e, korkularla hareket ediyoruz? O kadar korkularla hareket ediyoruz ki, yani parasız kalmaktan korkuyoruz, işte e, aç kalmaktan korkuyoruz, evsiz kalmaktan korkuyoruz, her şeyden korkuyoruz. Aslında son günlerde yapılan çalışmalarda da korku diye bir şeyin olmadığı da söyleniyor. Utanç e, aslında birçok şeyden duyuyoruz. Şimdi burada da e, sormak istiyorum, yani utanç, nelerden utanç duyuyoruz? Bir düşünün bakalım, e, nelerden utandık şimdiye kadar biz? Yani nelerden utanıyoruz? Sevmekten utandık mı? Çocuğumuzu sevmekten utandık mı? Eşimizi sevmekten utandık mı? Yani e, annemizi babamızı sevmekten utandık mı? E, birisine seviyorum demekten utandık mı? Yani nelerden e, utandık? E, çok e, bunların da kendimize sormamız gerekiyor. Evet, şimdi beden, e, zihin ve ruh bütünlüğü sadece dedik e, klasik psikolojiyle değil, aynı zamanda e, manevi yaklaşımlarla da desteklenmelidir dedik. Evet, biz dedik ki e, ta e, eğitimimizin başında manevi e, yaklaşımlar e, olmadan, e, insan manevi olarak tamir edilmeden e, üzerine koyulabilecek her şey e, eksik kalır dedik. E, bunu e, sekiz dokuz yıl ben e, öğretmenlik de yaptım. E, buradaki eğitim çalışmalarımızda da öğrenciyle çalışırken de böyle olduğunu gördük. E, insanı ayakta tutan şey inançtır. O nedenle de e, bütün bunların hepsinin birlikte kullanılması ve insanların yararına olan şeylerin e, ön plana çıkarılması da yine e, çok önemli olduğunu e, düşünüyorum.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Beden, zihin, ruh bütünlüğü dedik. Bunlar olmazsa dedik, e, insan bir bütün olamıyor dedik. İnsan bütün olması için beden, zihin, ruh bütünlüğü şart diyoruz. E, peki çok ibadet yapan insanlar da çok rahatsızlık çekiyorlar gördüğümüz kadar. Günümüzde e, onlarda da e, çok büyük sıkıntılar olduğunu e, görüyoruz. E, işte burada yine e, insanların tam olarak e, yaratana teslim olmadıklarına şahit oluyoruz. Yani e, sanki her şey e, bizim elimizdeymiş gibi, e, biz her şeye müdahale edebilecekmişiz gibi, e, her şeyi yoluna koyabilecekmişiz gibi davranıyoruz. Yani biz e, bir lokmayı yedikten sonra o lokmanın e, bedenimizde e, nerelere gittiğini, ne yaptığını biz bunları bilmiyoruz. Sadece biz e, lokmayı çiğnerken e, sekiz kere veya on kere, bazıları yirmi kere çiğniyor. Bunu bu kadarını yapabiliyoruz. Ondan e, sonrasında e, bu beden fabrikasında o lokma e, çeşit çeşit vitamine, e, minerale dönüşüyor. Yani bir lokmadan e, bu bedenin her bir hücresine e, bir e, gıda gidiyor. E, bunu da yapan e, tabii ki biz değiliz, bunu yapan, yaratan. E, yani öyle bir e, bizi e, yaratmış ve dizayn etmiş ki bu beden e, fabrikasının içinde e, kan üretiliyor, ilik üretiliyor, e, işte kan pompalanıyor, bütün kan temizlenip tekrar e, kalbe gidiyor. Yani o kadar müthiş e, bir şeyler oluyor ama biz hiç haberimiz yok. Burada sadece e, yapabildiklerimizi biz biliyoruz. Yani e, bir de arkasında yapamadığımız, e, etkimiz olmayan şeyler de var tabii ki bu hayatta. O nedenle bu duygular, düşünceler de öyle. Biz bir başka insana sana etki etme e, gücüne sahip değiliz. Yani biz kayınvalideysek gelinimize e, etki etme gücüne sahip değiliz. E, anne babaysak yine çocuğumuza herhangi bir şekilde e, onlara e, yani emrivaki yapmaya, onlara dayatmaya, e, bizim istediklerimizi yapmasın, yapmalarını istemelerine e, istememiz bile artık günümüzde e, normal e, karşılanmıyor. E, çünkü herkes e, kendi bireysel e, yolculuğuna e, devam ediyor. E, eski devirlerden yine bahsettik ilk e, açtığımız e, e, slaytlarda. E, tarım toplumunda insanlar hemen evlerin önüne çıkıyorlardı ve birbirleriyle görüşme imkanları vardı. E, Fakat e, sanayi toplumuna geldiğimiz zaman insanlar e, çok çalışmak zorunda kaldılar ve çekirdek aile oluştu. Çocuklar evde yalnız kaldı. E, ve şimdi de dijital devrim. Yani e, burada sizinle birlikte bu şekilde görüşmemiz dijital devrimin eseri aslında. Yani evimizde hep ev, herkes evinde oturuyor ve e, birçok e, insanla e, görüşme ve konuşma fırsatını elde ediyor. Şimdi zaman çok değişti, çocuklar da değişti, gençler de değişti. O nedenle bizim de bu değişime ayak uydurabilmemiz için e, bizim de bazı e, duygularımızı, düşüncelerimizi nötr hale getirmemiz gerekiyor. Ve e, bu e, bize e, çok ne sağlayacak diye e, soracak olursanız, bu bize huzurlu olmayı sağlayacak. Yani her şeye rağmen, e, koşula rağmen bu bedende huzurlu olmayı e, sağlayacak. Çünkü bizim eğitimlerimizde biz ön belleği silmeyi hedefliyoruz. Yani telefonunuzun ön belleğini sildiğiniz zaman telefonunuz daha hızlı çalışır. Biz de e, doğru düşünme sanatında ön belleğimizi e, siliyoruz ve daha huzurlu ve daha rahat, daha e, öngörü, daha önümüze e, odaklı, e, daha e, huzurlu bir yaşama doğru e, evriliyoruz. E, bu nedenle de yine e, yapabileceğimiz e, en önemli şeyin e, hastalıklardan e, kurtulmak için de yapabileceğimiz en önemli şeyin e, olumsuz olan düşünceler, düşüncelerden e, olumlu olan düşüncelere doğru evrilmek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada e, doğru düşünme sanat eğitimlerinde yine çok önemli bir şeyi de söylemekte fayda var. E, diyelim ki e, bir insan bir şeye hazır değilse o insana e, bir şeyi e, yaptırmak zarar verebilir. Yani eğitimlerde, eğitim de böyledir. E, eğer e, karşınızdaki insan o şeye hazır değilse o insan o kişiye zarar verebilir. O nedenle de son dönemlerde yapılan e, kişisel gelişim alanlarında olsun, işte e, Ho'oponopono tekniklerinden, Theta Healing'lerden tutalım da Reiki alanlarında ve birçok alanlarda, psikolojik alanlarda da e, insanın e, hazır olmadığı şeylere zorlanması da insana zarar verebilecek e, yöntemlerdir. E, hatta çok zarar gören e, insanlar da bize geliyorlar ve e, bu zararı düzeltmemizi de istiyorlar. E, biz doğru düşünme sanatı eğitimlerinde insanların hiçbir e, zararı e, olmadan e, insanların kendi kendilerine, kendilerini kendi yöntemleriyle, kendilerini tanıyarak, kendilerini neyi isteyip neyi istemediklerini e, tespitini yaptırarak e, kendilerini tedavi etmelerine olanak sağlıyoruz. Yani bunu yine bilen bir kişiyle yapmanız e, çok doğru olacaktır. Çünkü e, diyelim ki aşırı olumsuz düşünüyor bir kişi, aşırı olumsuz. Bu kişinin yanında e, mutlaka olumlu düşünen birisi olmalı ki dengelemeli onu. Yoksa e, aşırı olumsuz düşünmek insana zarar verir. Aşırı e, olumlu düşünmek de böyledir. Yani aşırı olumlu düşünen bir kişinin yanında da e, yine e, olumsuz düşünen bir insanın olması yine e, faydalıdır. E, çünkü kendini e, tanıması, bilmesi açısından e, karşımızdaki insanlar da bize ayna olurlar ve bu aynalardan da biz e, kendi açımızdan faydalanabiliriz. O nedenle de yine e, bu çalışmayı e, birisinin e, bir e, kişinin öncülüğünde yapmakta fayda var. Topluluk olmakta, kardeş olmakta, birlik ve beraberlik içinde e, sorunları halletmekte yine e, çok fayda var. Evet, e, insanların e, dedik ki somatizasyon sebebiyle hastanelere e, gittiklerini söyledik. Yani duygu ve düşünceleri bedenlerine e, bedenlerinden bir yere hasar veriyor ve insanlar kendilerini hasta hissediyor ama onlar aslında hasta değiller. Sadece duygu ve düşüncelerinden dolayı hastalar. İşte bu tarz insanların da bu eğitimlerde çok eğitimlerden çok faydalanabileceklerini de söyle, söyleyebiliriz.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.